İmplant yaptırmak istiyorum ama o kadar uzun süre dişsiz gezme, gezmek istemiyorum.
İmplant tedavisi maliyetli ve uzun bir süreç. Ancak kök hücre yöntemiyle uygulandığında bu durum değişiyor. Süre kısalıyor, maliyet düşüyor.
Dişlerim de zaten bayağı döküldü. İyi değil yani. Durumda zor durumdayız. Çok pahalı olduğu için yaptıramıyoruz.
Maliyet ve bekleme süresi, işte bu iki konu implant tedavisini ertelemeye neden oluyor. Bu durumsa işleri daha da zorlaştırıyor. Ancak kök hücre tedavisi bu konuda da hastaların imdadına yetişiyor.
Hastanın kendi vücudunda dolaşan kanı alıp oradaki büyüme faktörlerini bir işlemden geçirip tüple beraber o bölgeye yerleştiriyoruz. Kemiğin zayıf olduğu, implant yapmakta sıkıntı çektiğimiz bölgelere bunu e, enjekte ediyoruz, uyguluyoruz e, veya e, kemiğe yapıştırıyoruz diyelim.
Kök hücre yöntemi hastalara birçok avantaj sağlıyor.
Hem e, kendi kanında herhangi bir bağışıklık sisteminin bir reaksiyonu olması söz konusu değil, bir reaksiyon vermesi, alerjik bir reaksiyon vermesi mümkün değil. Hem kendi kanından alındığı için maliyet çok düşük e, ve sonuçları çok iyi.
Peki bu yöntem herkese uygulanabilir mi?
Doğuştan kan rahatsızlığı olan hemofili hastalarına tabii ki uygulayamıyoruz. Zaten onlara implant da yapamıyoruz. Yani kan sulandırıcı ilaç, çok yoğun kan sulandırıcı ilaç kullanılan rahatsızlıklar var. Onlar da bazı önlemler alınarak kullanılabiliyor veya toptan zaten implant tedavisi yapmak endike olmuyor. Yani doğru bir yaklaşım olmuyor.